Evet arkadaşlar, bugün yani videoyu aslında atmayacaktım. Artık yani çok uzun zamandır video gelmiyor demişler. Yani ee, niye gelmiyor? Çünkü kuşları alacaktım iki gün önce. Hafta sonu yani alamadım. Kümese bir şey yemiş. Kümesin yarısı telef olmuş, bizim kuşlar da içerisinde. Yani o ya haftaya kuşlarım gelecek. Ben de bilmiyorum ne kuş. O abi ayarlayacağım dedi. Burada yem alacağım. Yemlik böyle bir yem koymak için bir kavanoz daha yeni buldum. Burada işte kümesi de değiştireceğim. Bu kümes iptal. Bakın nasıl göstersem. Şuradan şöyle bir bayağı büyük bir kümes yap yapıyoruz. Yani var. Babaannem gibi onu getireceğiz işte. Burada işte şimdi eşyalarımı falan topladık. Burada bir tane tünek vardı burada. Onu çıkar, çıkarmış hani. İşte burada suluğum var. Babaannem buradan aldım burada. Bir sürü var orada. Daha bunun büyükleri her çeşidinden var. Heh. Bu burada işte bu kümesi de e, sökmem. Durur böyle. Ama yerini değiştiririm. Şu yerde karton değiştiririm. Kaçak yakalarsam bir de yavrular. Yeni kuş alırsam buraya koyuyorum. Öyle arkadaşlar. Uzun video at demişsiniz ama atamam. Niye? Kuşlar gelmeden atamam. Kuş yani öyle işte. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. on abone olmuşuz. İnşallah daha çok artar.